Anne bu ne? Anne bu ne bu? <laughs> Anne bunu gördün baktın mı?
Lan oğlum git otağına, ben bulaşık yıkayacağım, sen iyice delirdin mi gayrı?
Bu?
Lan oğlum sen kafadan mı?
Bir de şey var, ona bayılıyorum bak. Uyanmışım böyle, içeri gidiyorum. Uyandın mı? Acaba uyandın mı? Hadi oturalım bunu tartışalım. Bence uyanmadım. Ya da sen bana uyandığını kanıtlayama. Kanıtla. Bir de bunun geldin mi versiyonu var. O evlerden ırak.
Benim kafayı yediğim sorular hep nedenle başlayan sorular. Çok saçma yani bunlar. İyi bir şey betimlerken de kötü bir şey betimlerken de neden diye başlayan sorulara cevap vermek istemiyorum. Çünkü benim yaptığım işler kimseyi ilgilendirmiyor. Ben bir işi sadece kendim için yapıyorum. Sonuçta beni etkiliyor, sana ne?
Bir yerde okumuştum, bana ait değil. Cümleye başlayamadım da. <laughs> Eleman diyordu ki uçak düştüğünde uçağın kara kutusu sağlam kalıyorsa niye bütün uçağı kara kutu malzemesinden yapmıyorlar?
Eve geldiğinde anne ben geldim diyorsun. Annen de sana aa geldin mi? Doğru öylesine ya, bedenim geldi, ruhum başka yerlerde anne. Bir de şey, bir yerde kaybolduğunda arıyorsun. Anne ben kayboldum. Neredesin? Bilmiyorum ki. Bilsem.
İçeceğimiz suyu çişimizi yapmadan önce mi içmeliyiz yoksa yaptıktan sonra mı içmeliyiz? Kafamda deli sorular. İzbandayım, insanlar bana bakıyor. Kaç saattir su içeceğim ama düşünüyorum önce mi içsem sonra mı içsem diye. Beni aydınlat. Şaka şaka.
Neslihan kahve var mı?
Yok.
Hiç mi yok?
Bir sunum yapmışsındır ama sunuma hakim değilsindir ve pürüzler vardır. Hani o sunumda bir soru sorsa sıçtın. Neyse sunum bitti, hocanın gözüne bakıyorsun. Hoca soru sormuyor. Tam böyle tamamdır abi her şey bitti derken oradan orospu bir arkadaşın çıkar ve sana o soruyu sorar.
Bir otobüste yedi tane velet var. Her veledin yedi sırt çantası var. Her sırt çantasının yedi tane büyük kedi var. Her büyük kedinin yedi tane yavrusu var. Otobüste toplam kaç ayak vardır? Bence bu soru yani. Benim cevabım otobüste kaç tane zenci var?
Sen şimdi ne zaman mezun oluyorsun? Peki mezun olduktan sonra ne yapacaksın? Şimdi bu bölüm iki yıllık mı dört yıllık mı? Tam olarak ne oluyordun sen? Ne kadar maaşla işe başlayacaksın? K P S S'de atamanız var mı? Varsa kaç puan? Valla benim beynimi yiyen sorular bunlar şu sıralar.
Anne ben geldim.
Geldin mi oğlum?
Belki. Belki de gelmemişimdir.
Bazı sorular vardır, insana kafayı yedirtir. Mesela eve gelirsin, annen aa sen mi geldin der. Ya da bazı sorular vardır, mantık soruları. Onunla uğraşılır mı ya dersin. Yine de kafayı yiyene kadar çözmeye çalışırsın. Size kafayı yedirten sorular neler?
Kaç kilosun?
Şimdi ben bu soruya cevap verirdim de. Ee, yani şöyle bir durum var ki. Sana ne? Herkesin hayatına kimse karışamaz. Aa, terbiyesiz.
Tamam. Soruyorum, hazır mısın? Tavuk mu yumurtadan çıkar, yumurta mı tavuktan çıkar? Ya sen bunu niye merak ediyor olabilirsin ki? Ulan yumurta razı, tavuk razı. Sana ne millete ne giriyor ne çıkıyor ya? Sağlıklı bir birey bu soruyu sormamalı.
Şimdi ben kendime dokunabiliyorsam varım. Hissediyorum çünkü. Ama bu bir rüyaysa ben yokum o zaman. Yani ben hem var hem yok muyum? Hissediyorum ama hislerime dokunamıyorum. Buraya vuruyorum, acıyor ama acıyı göremiyorum. Hissediyorum, dokunamıyorum. Ben hiç miyim acaba? Ben neyim amına koyayım?
Eğer beni birazcık tanıyorsanız ya da fotoğraflarımı altındaki yorumlara rastlamışsanız.
Maria abla lenslerinin markası ne? YouTube'a ne zaman video atacaksın? Abla nerelisin?
Hayır, bir kere diş macunumun markasını sormuşlardı.
Abi bu kaç para?
üç beş var bir şeyler.
Benim telefon on altı megapiksel. Ondan daha mı iyi çekiyor bu?
Aynen kardeş, aynen.
Hazır mısınız? Söylüyorum. <laughs> Aklıma geldikçe sinirim bozuluyor da. Bu sanırım bütün Türklerde var. Zile basarlar. Kim o diye bir ses gelir. Benim. Benim. Sen kimsin? <laughs> Sanırım bütün Türkler sesle algılayabiliyor.
Saçların gerçekten de kıvırcık mı?
Hocam istediğimiz sorudan başlayabilir miyiz? Peki hocam. Şöyle bir hesap yapalım. on beş yıldan beri okuyorsun. Tamam. Her yıl diyelim elli sınava giriyorsun. Hayatın boyunca toplam yedi yüz elli sınava girmişsin. yedi yüz elli. Ben başka bir şey söyleyemeyeceğim. Işık görüyorum.
Bir de şöyle bir şey var. Ee, burada hepimiz çalıştığımız bölümdeki ürünlerin bütün teknik bilgilerini neredeyse biliyoruz. Yine çaldı, bir dakika. Arıyor bir tane Güneydoğu'dan amca. Diyor ki kızım sen bunları nereden biliyorsun? Nasıl biliyorsun? Elin hamuruyla erkek işine ne karışıyorsun? Ben de devre yanıyor tabii o ara.
Abla kafayı yedirten sorular ne sence?
Mesela bu.
<laughs> Sabahtan beri birazcık delirtmiş olabilirim kendisini. Olsun da beni böyle seviyorlar. Seviyorsunuz mu? Abla. Abla. Hayır. Sevmezsen sevme be.
Ay bars. Kanka ne haber? Benden de ne olsun moruk ya, işte okulun son senesi K P S S falan bayağı hiç vaktim olmuyor. Sen neler yapıyorsun? Kaçıncı sınıfsın? Aa, iki buçuk mu? Ha, o nasıl oluyor? Ama neyse boş ver kanka, inşallah biter. Bye.
Hani hiç beklemediğim bir anda babam arıyor. Neredesin, ne yapıyorsun? Olmam gereken yerdeyim. Hiçbir şey yapmamışım. Ama acaba ne yaptım? Kızdıracak bir şey mi söyledim? Bir şey mi ima etmeye çalışıyor? Kafamda milyonlarca soru geliyor. O telefon konuşması bitene kadar aklıma gelmeyen soru kalmıyor.
Abi en sevmediğim soru, bir şey kaybettiysem, yani diyorum arkadaşa telefonumu kaybettim, bulamıyorum. Bana diyor ki nerede kaybettin? Ya abi kaybettim ya, Allah'ım ya. Nerede kaybettim? Soruya bak.
Yani şu olan hal benim genel tipim. Dışarıya da böyle çıkıyorum, evde de böyle geziyorum. Bana sorulan soru, makyaj yapmadığın zaman hasta mısın? Oğlum ya hasta oldum ya. Makyaj yapmayınca bir insan hasta mı olmuş sayılıyor?
Bak şimdi buna şöyle giriyorsun. Ben kimim amına koyayım? Bir şey soracağım ya. Yumurta mı tavuktan çıkıyor, tavuk mu yumurtadan çıkıyor? Uzay, uzaylı, galaksi, üstü, ben, gezegen, wow, ilahi kozmos. Ben aslında yokum. Tavuk bence gökten ze...
Şu an bana kafayı yedirten tek soru: şu okul ne zaman bitecek? Bitsin artık. Çıldırıyorum, deliriyorum burada.
Aşkım yarın öbür gün sana bir sürprizim vardır ha. Aa ne ne ne? Söylesene ne sürpriz yapacaksın? Canımın içi. Adı altında sürpriz. Bir heyecan olması lazım. Söylersen sürprizi kaçar. Aslında sürpriz yapacağım da söylenmez. Yaparsın sürpriz olur. Sürpriz ne ya? Surprise motherfucker.
Biz şimdi neyiz? O ne biçim soru lan? Ben şu an deltoidim. Sen geoidsin. Seninle bir araya gelince bir geometri sorusu oluyoruz. Biz şimdi neyiz? Ananın ap... Tövbe estağfurullah. Bak yine darlandım. Neyse biz sizinle neyiz şimdi arkadaşlar?
Yoksa senin hala bir sevgilin yok mu? Ciddi misin? Nasıl olmaz ya? Gerçekten yok mu? Ha, inanamıyorum. Yok işte yok. Niye üstüne basa basa soruyorsun? Olmayınca olmuyor.
Bizim iş yerinde çok oluyor mesela. Bir ürün soruyorlar. Yok diyor. Hiç mi yok? Var da sana yok. Satmıyorum.
Bir de her zaman benim başıma gelen bir şey. Arkadaşlarım kanka neredesin geleyim alayım seni. Kanka arabayla mısın? Yok amına koyayım sırtıma alacağım sırtıma gerizekalı.
Panteizmdeki her şey Tanrı'dır düsturundan panenteizmdeki her şey Tanrı'ya gider düsturu arasındaki fark dervişlikteki her şey o mudur yoksa her şey ondan mıdır sorusuyla paralel midir? Şarap nerede ya?
Balık yediğimiz zaman süt içince zehirleniyorsak denize süt döksek balıklar ölür mü?
Ya bu sorular o kadar çok ki aslında. Finale mi kassam, büte mi bıraksam? Evet, daha şimdiden bunu düşünüyorum. Ne yapayım? Tabii bu işin makarası. Bir de gerçekten hayatla ilgili, sevdiklerimizle ilgili beynimizi yiyen sorular var. Ben onların cevabını aramaktan yoruldum. Tükendim.
Eve geliyor. Baban sana kapıdan bakıyor. Bir iki saniye böyle güzelce bakışıyor. Geldin mi oğlum? Ya baba merdivenlerdeyim de evin içinde hala hologram yolladım sana. Önden bakayım dedim tepkin ne olacak. Geciktim ya korkarım.
Yani şeyden bahsediyorsanız hani bazı böyle beyin yakan sorular vardır. En basitinden tavuk mu yumurtadan çıkar, yumurta mı tavuktan? Eğer öyle şeylerse ben onlara bayılıyorum. Yani benim tahammül edemediklerim şunlar. İşte benim hakkımda olan saçma sapan <laughs> sorular. Özellikle böyle özelimle ilgili falan. Moruk sağ ol.
Yer çekimi mi? Ya yer çekmiyorsa, gök itiyorsa?
Şu aralar beni çıldırtan aslında tek bir soru var. Galatasaray Lig'de kaçıncı? Bunlar ne salak salak saçma sapan sorular lan. Ligin en çok şampiyon olan takımı kim? Oğlum.
Ha bir de unutmadan şu tür matematik sorularını, havuz problemlerini hepsi bana kafayı yedirtiyor. Anlatabiliyor muyum?
Çok basit. Neden? Hep neden diye soruyorum ve bazı durumlarda cevabını bulamayınca kafayı yiyorum. Bazı şeylerin nedenini bilemeyince yaşayamıyorsun çünkü. Neden yaşadığın sorusu mesela. Ya da bu insanlar neden bunu yapıyor? Neden? Her zaman cevabını bulamıyorsun.
Hani bazı sorular var ya, böyle üç tane önerme vereyim. Hangileri doğrudur? Bir de onları Roma rakamlarıyla yazıyor. Artiste bak. Bu sorularda kafayı yiyorum. Ciddi manada yiyorum. Bir tane soru değil ki o. İçinde üç tane soru var. Kendinize gelin be. Tabii ki de o soruları çözmüyorum. Bakıyorum şıklarda hepsi varsa onu işaretliyorum. Ya da hangi önerme şıklarda daha çoksa onu.
Selamünaleyküm. Bu ilkokul zamanlarındayken okuldan eve çabuk gitmiyorduk. Top oynuyorduk falan okulda işte. Babam da kızdıydı baya. Okuldan sonra hemen eve gideceksin. Ev telefonundan arayacağım seni falan dedi. Sike sike gideceksin yani eve. Neyse arıyor işte beni. Geldim mi eve diyor. Yok kablo çektim okula. Ya o soru oldu mu şimdi?
Hasan Onur'un halasının oğludur. Burcu Onur'un karısı ve amcasının kızıdır. Zeynep ise Hasan'ın teyzesinin kızıdır. Bu durumda Burcu Zeynep'in neyi olur? Buyurun kafayı yiyin, afiyet olsun.
Ya bunu var ya benim eski sevgilim çok yapardı. Uyanır uyanmaz herhalde benim son görünmeme ne bakıyor. Aşağıda aşkım Burak uyandın mı? Geri zekalı. Yok uyanmadım amına koyayım. <laughs> Öyle bir şey yapayım dedim. Uya yani ben malım çünkü böyle
Bunların en başında meraklılar var. Hayır kardeşim, niye merak ediyorsun? Benim yaşadığım, benim hayatımı sen neden merak ediyorsun? Neden sorguluyorsun? Sana ne? Unutmayın ki ünlü düşünür demiş ki fazla merak
Bir de ben şeye sinir oluyorum. Arkadaşlarım bunu çok yapıyor. Tamam, ben de yapıyor olabilirim ama çok az yapıyorum ben. Mesela güzel olmuş mu diyorlar. Evet diyorum, gayet gerçekten doğru söyle. Güzel değilse değiştireyim. Bunlar beni çıldırtıyor.
Heh, bak şimdi ev telefonundan arayıp neredesin diyenler bir. Uyurken gelip uyudun mu diye soranlar iki. Bir de neredesin diye sorduğunda dışarıdayım diyenler üç. Yapmayın bunları be abi. Çok banal artık, yapmayın.
Saçmalığa bak. Kendini zeki sanan erkekler falan böyle şey soruyor sana. Yemek yapmayı biliyor musun? Biliyorum. Beni eve atsana, sana yemek yapayım. Bir zeki sensin.
Adı neden Katya? Hayır, madem Rus değilsin neden Katya? Peki siz Hristiyan mı oluyorsunuz şimdi? Saçların doğal kıvırcık mı? Abi de ev telefonundan arayıp evde misin diyenler var tabii. Ama en uyuz olduğum şey hiç mi yok? Hani eyeliner var mı yanında? Yok. Hiç mi yok? Hani yok, kapağını getirdim.
Ya bugün şimdi şurada bir tane sivilcem var ya, yakınlaştırmasam da tabii görünüyor <laughs> biliyorum. Bana şey dediler, onun cinsiyeti belli oldu mu dediler. Hı.
Ya ben böyle postları falan izledim de burada kimse boşuna kimseyi üzmüyor herhalde. Herkes bir triplerde. Bugüne kadar üzdüğüm kim varsa hepsini amına koyayım, ben boşuna kimseyi üzmem birader. Amına koyayım. <laughs> Yarra kimsin lan sen? Allah mı?